Arkadaşlar bugün sizinle evimi yapacağız. Ve hepsi bugün bütün renkler sapsarı olacak. Hemen başlayalım. İlk önce duvar kağıdıyla başlayalım. Sapsarı bir tane bulmam lazım. Bu olur.
Şu olur.
Evet, şu da olur.
Bak şuradaki ikisi.
Bu da olur. Arkadaşlar bakın görünmüyor ya. Şu perdeleri sileyim çünkü ben bugün... Neyse bu daha tatlı oldu ya. Ee, bunları neden koymuşlar? Akılları fikirleri yok galiba. Bunlar bilgisiz yani. Hemen şunu koyalım. Güzel oldu bence. Şu da şuraya olur bence. Ee, şimdi de şey koyalım bence arkadaşlar. Ee, bir tane bulacağım ben. Bunu bu bence. Ay, yanlışlıkla buraya koymuşum. Hemen düzelteceğim. Gitmiyor. Bu çok güzel oldu ya. E şimdi
Bu arada arkadaşlar biz şu an Playmod'un hileli Toca Life'ından oynuyoruz.
arkadaşlar e, Berrak benim yanımda.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ama maalesef bunda iPhone'larda yüklenmiyor. Yani onu da bilebilirsiniz. iPhone'larda yani denemeyin. Belki eğer dene, denerseniz iPhone'larda virüs kapma ihtimali var.
Bu kadar.
iPhone'lar lütfen denemesin bakın. Sonra virüs kaparsa sonra bize suç atacaksınız. Lütfen iPhone'ları yüklemeyin. iPhone'lar hem böyle çok büyük markalar zaten. Benim annemin telefonu iPhone on, iPhone on üç. Ben ona yüklediğimde virüs kaptı. Sakın yüklemeyin. Şu an bizimki Xiaomi.
Evet arkadaşlar devam edelim. Şimdi yer alt, yer kağıdına geçtik. Şu güzel olur gibi. Ay şu unutmuşum. Ee, şuraya şunu yapalım. Hmm. Burası banyo olacak. Banyo kağıdı yapalım. Neyse, ay yanlış yaptım. Burası banyo. Neyse. Ee, hangi kağıdı koysam bu olur. Hmm.
Yer kağıdı da oldu ama sanki bu da olmadı. Hemen şu yer kağıdını yapacağım. Ay yanlışlıkla bu oldu. Yer kağıdı bulamıyorum başka ya. Nereden? Şu güzel. Evet şu kalsın, bu güzel arkadaşlar. Şimdi de e, evi dizayn edeceğiz. İkinci katta var. Şimdi ikinci katında duvar kağıdını yapalım. Ay şey ikinci kattaymışız. Birinci kata gidiyoruz. Geldik. Hemen yine ev yapalım. Hmm, şimdi başka şeyler var. Şunları silelim. Hemen. Ee, hemen de şuranın duvar kağıdını yapalım ilk önce. Sapsarı. Her şey sapsarı ya, ne kadar güzel. Bu, bu olsun. Ay yanlış oldu. Şu olsun bence. Banyoya güzel olur bu. Ay neyse bu olsun. Ee, sonra da buraya geldik. Şimdi ay yanlışlıkla böyle yapıyorum. Ne oluyor bilmiyorum. Elime geliyorlar. Şimdi bu çok tatlı ya. Ben bunu çok sevdim. Ve bunu seçtim. Şimdi yapacağım işte. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapsam <laughs> bilemedim. Şu şeyi yapmayı unutmuşum. Bu tarafın şu güzel. Şu güzel. Şuna da şunu koyalım. Şurayı yapmışız. Şunu yapalım bence. Güzel oluyor ya. Şimdi üst birinci kattan başlayalım.
Her şey sapsarı bu arada. Şimdi burası ne olsun ya? Burası şey olsun bence. Hmm, benim şeyim burası olsun. Benim yatak odam burası olacak arkadaşlar. Şura. Ve hadi yapalım yatak odamı. Ve her şey sapsarı olduğu için her şeyi sapsarı yapmak zorundayım. Şu çok tatlıymış ve ben şunu <laughs> yapacağım. Ee, şimdi kendime küçük bir masa alacağım. Sarı sarı sarı. Çok tatlı ya. Şimdi dolaplara geçti. Ay. Şu çok güzel olur yani. Şu halı nasıl olsun ya? Onu bilmiyorum. Şu tatlı oldu Pokemon. Bir de şu patili. Arkadaşlar şimdi tablo koyalım. Ve arkadaşlar part ikide görüşürüz.